Bu kadar temiz hava yeter. dört on iki vardiyam var. Şu bulutlara bak ya. Allah aşkına. Şu güzelliğe bak. Ne işin var şehir içinde, çarşıda? Acil işin yoksa. Gerçi buralarda pislik içinde anasını satayım. Böyle olmaması lazım ya. Hani yeşile çıkıyorsun, doğaya çıkıyorsun. Şöyle açık havaya, tepeye falan. Geliyorsun manzaraya bak. Ama yine de dediğim gibi kaskı bağlamadık lan. Aha, stop ettirdik. Dediğim gibi şehir içinden bin kat daha iyi. Bir kere yalnızsın. Düşünmeye çok fazla vaktin var. Temiz hava alıyorsun, beyne oksijen <laughs> gidiyor, daha iyi düşünebiliyorsun. Ama en güzeli yalnızsın yani, teksin. Benim en sevdiğim yerlerden bir yer burası işte, İzmit'te. Haftada bir kere garanti çıkarım yani. O demin bir tane kule geçtim. Çıkıyorum o kuleye. Yazın tabii. Kışın çok fazla soğuk oluyor. Yazın çıkıyorum oraya, alıyorum gazetemi. Sigaramı da alıyorum, söyleyeyim onu da. Doğru bir şey değil ama sigara da içiyoruz. Alıyorum bir paket sigara da koyuyorum yanıma. Gazetemi okuyorum, sigaramı içiyorum. Temiz havamı alıyorum. Aşağısı hemen hastane. Umuttepe Hastanesi.
Hastaneyi çam ağaçlarının içine yapmışlar. Ne kadar güzel düşünmüşler. Bu hastane ilk yapılırken eleştiriler olmuştu. Dağın başında hastane mi olur falan diye. Belediye hastaneyi dikti. Sonra yolları yaptı. Duble yollar böyle falan. Tem'de bu yol yoktur ha. Ya da vardır. Yani tem, en az Tem kadar şey, güzel yol, sağlıklı. Oo, viraja bak. Her gün gidip geldiğim yolları ama ayarlayamıyoruz işte. Bazen. Yağmur başladı bu arada. Eh, kötü oldu be. Bu mont yağmur geçiriyor ya. Yağmur yağmaz diye giymedik öbürünü. Venom var bir tane. Yağmur geçirmez. Aha, burası da geçen en son paylaştığım videoda zincir kopmuştu falan. Bu yol oraya gidiyor işte. Abi tam iki buçuk üç saat motoru ittim ya. Çok dik bir rampa değil ama yine de rampa. Şu motoru elimle üç saat ittim. Telefon çekmiyor. Şu aşağıda, aşağılarda çekmiyor. E zaten buraya çıktıktan sonra da servis aramanın manası yok. Geri kalan yol şey rampa aşağı. Ama üç saat ittim ya. Vallahi. Ha, neydi? Tamam zor oldu ama sonuçta hani bir motorcu için, yani en azından bir motorcu böyle düşünmesi lazım. Eğlenceli eziyetti. Yine de eğlendim. Benim için bir anı oldu. E İnşallah bir daha yaşamam tabii de ama yaşamak da bir şeydi ya, ne bileyim. Keyif verdi yani. Keyif vermedi lan ya, götümden terledim, ne keyif anasını satayım. Keyif değil de. Ya şimdi mesela kafamda, hafızamda öyle bir anı var. Yani lan üç saat ben bu motoru ittim. Ki motor yüz yirmi beşlik Mondial, hafif motor. Çok ağır bir motor değil. Mesela daha önceki motorum olsaydı iki yüz ellilik Tiger itemezdim yani, mümkün değil. Motor yüz on kilo falandı yanlış hatırlamıyorsam. İtmem mümkün değil. Mecburen servis çağıracaktım ya da işte bir arkadaşa, eşe, dosta ulaşacaktım. Yaya çıkacaktım yukarı. Telefonun çektiği bir yerden arayıp işte bir pick-up pick-up ya da işte servis neyse çekici bulup arıp motoru aldıracaktım oradan. Ama bu hafif olduğu için baktım ufak ufak da gidiyor. Yani çok şey yapmıyor, zorlamıyor, sıkıştırmıyor. Biraz götümden terledim ama olsun. O kadar olur, motorcusun yani. Köpeğe bak.
Burası hastane işte. Umuttepe Tıp Fakültesi. Çok geniş kapsamlı bir hastane. Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Aynı zamanda üniversite. Aşağısı da şey işte tıp, tıp. Umut neydi? Umuttepe Tıp Üniversitesi. Öyle mi? <laughs> Okumadık ya, bilmiyoruz ki anasını satayım. Benzinliğe girelim de şuradan bir sigara alacağım ya. Sigara bitti. Kolay gelsin. Rothmans var mı? Bir tane alabilir miyim?
Beyaz olan değil mi?
Evet, ondan. Şöyle altı lira. Kolay gelsin. Kaç tane marketçi var anasını satayım. Ya da kaç tane personel. İstasyona saatte bir tane araba giriyor. Dört tane marketçi var. Hmm. Burası nereye gidiyor lan?
Ay temiz. Neyse ya. O durakta oturmuştum, motoru ittim ittim ittim. Rampa aşağı, ya şey rampa yukarı. Ondan sonra işte saldım aşağı. Orada dedim ki ya bir oturayım da bir sigara içeyim dedim, biraz dinleneyim. Vay be. Şimdi gaza bastım mı gidiyor. Oluyor ya, insanın başına her şey geliyor ya. Burası dört yol. Şuraya bir gireceğim bakayım. Şurada ne varmış? Toprak yol. Kabaoğlu. Seviyorum böyle yerleri ya. Bak şimdi patika nereye gidiyor Allah bilir. Gireceğim. Daha vakit de var. Bayağı bildiğin tarlaya gidiyor demek ki. <laughs> Çok da girmeye gerek yok. Hatta şu kamerayı da kapatayım ben. Buradan döneyim doğru işe. Vakit var ama buraya girmenin de bir manası yok ya. Belli yani tarlaya gidiyor. Neyse. Herkese hayırlı sürüşler olsun.